Evet, şu anda bir altı dizel yüz otuz beygir otomatik Nissan Qashqai ile birlikteyiz. Araç kaç modeldi Zeynep? Hangi pakette?
iki bin yirmi Skypack.
Ve bir anlat bakalım sen. Şimdi başla.
Aracımız iki bin yirmi model e, Skypack.
Evet.
E, bu kadar. bir beş D C I.
Bu kadar. bir altı değil mi bu?
bir beş diye biliyorum. Bakalım.
Ben de bir altı diye biliyorum. Sen o sırada baksana bir şeyden. Sunroofumuz vesaire var. Ama biraz güneşli.
bir beş D C I.
bir beş miymiş? Kaç beygirmiş?
Aynen Skypack. Kaç beygir? Bakalım. E, beygir için silindir hacmi olması.
Hayır. Beygir kilowatt olarak yazar. Bak seksen beş kilowatt.
Yani.
Çarpı bir nokta otuz altı yapıyorsun. Yap bir hesap makinenden.
Bakalım. seksen beş çarpı
bir nokta otuz altı. yüz on beş beygirmiş.
yüz on beş beygirmiş.
Yani bunu yanlış söylediysem düzeltin. Hani ben bir nokta otuz altı ile çarpıyoruz diye biliyorum. Şimdi şöyle yola çıkalım. Araç gayet seri. Ben bu araçla daha önce Narlıdere, evet, özür dilerim, Güzelbahçe Fahrettin Altay'da denedim. doksanla sabit gittim. Ortalama yakıt iki nokta altı çıkmıştı. Çok şaşırmıştım. Şu anda ortalama yakıt tüketimimiz beş nokta bir seviyesinde. Ama tabii arabayı çok uslu, çok sakin hani kullanılıyor bu araç. Kablolu Apple CarPlay var, Android Auto var. Çift bölge otomatik klimamız mevcut. Şanzımanımız gayet iyi. Yani hiçbir vites geçişi vesaire hissetmiyoruz. Aracımız yüz on bir bin kilometrede, yüz on iki bin olacak yakında. Sadece şu şey sıkıntı, yani her seferinde bindiğinde mesela Eco modu açman gerekiyor. Buradan her seferinde açık geliyor. Yani her seferinde açık gelsin, sen kapat. Hani öyle bir şey olsun. Burada şerit ikazı var. Hani çarpışma önleyicisi mevcut.
Çarpışma önleyicisi mevcut.
Yani başka neyi var? Otomatik far asistanımız var. Ondan sonra otomatik sileceklerimiz mevcut.
Uzunlar otomatik açılıp kapanıyor. Karanlıkta algılıyor araç.
Nasıl yani, öndeki arabanın ara, önden araba geldiğini anlıyor.
Evet. Aynen.
Otomatik uzunluğu yakıp kapatıyor mu?
Uzunlar otomatik. Aynen.
Vay be. Şuradan sabitlememizi alalım. Çünkü burası elli kilometre hız sınırı olan bir yer.
Bakalım şeritten çıkma ne yapıyor şeritten çıkınca, ama niye hiç şey yapmadı? Şeridi görmedi herhalde.
Otoban, yani bu şeritleri görmüyor.
Şeridi gördüğünde yeşil mi oluyor acaba oradaki alan?
Hayır, direkt ötmeye başlıyor araba. Şeridi gördüğünde, aynen şeridi gördüğünde zaten
Bakalım deneyelim, çarpışma uyarısı nasıl şey yapıyor diyecektim. Gitti. Şöyle yapalım.
bir süre sonra da zaten frene fren yapıyor kendi.
Gördünüz. Zaten fren yapıyor kendi. Şöyle size hani küçük bir hızlanmasını göstereyim. Şöyle sinyali verdik. Direkt ilerliyor. Fazla ilerleyemiyorum çünkü hız limiti var. Hani burası yetmiş miydi, elli miydi Zeynep ya?
Şu an e, yani sen elli beşte git.
Şöyle geçelim. Yavaşlayalım o zaman. Ne olur ne olmaz, bir de kayınpederin arabayla ceza yemeyelim. <laughs> Direksiyon hissiyatı güzel. Hıza duyarlı. Hızlanınca sertleşiyor. Başka anlatabileceğim... Aslında arabada anlatabileceğim bir şey yok. Çünkü araba şey bir araba böyle hani bin git. Yani sessiz. Uzun yola çok rahat çıkarsın. Zaten yedi ileri bir şanzıman var arabada. Ki dizel araç. Hani
Park asistanı mevcut.
nasıl yani park asistanı?
Geri görüş kamerası falan var. Park asistanı.
Yok. O kamera mevcut. Böyle sola doğru çektiğinizde araç spor moda geçiyor. Hani gaz tepkimesi artıyor direkt. Şöyle dokunuyorum gaza mesela. Devir yükseliyor. Sonra o şeyde bekliyor. Şöyle aldığımda düşer. Buradan kendim arttırıp azaltabiliyorum vitesi. Şu an üçüncü viteste mesela. dört. Yani bunu kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bilmiyorum ama şeyi güzel yani. Şöyle bakıyorum, geldim. Mesela elli seksen yapacağım sadece. Şu anda turboyu dolduruyoruz mesela. Bu bir turbo dolma şeyidir. Sonra kökledim. Hop. Yani gayet iyi, gayet seri. Yeterli. Ben bu arabayla son hız olarak iki yüz on gördüm en fazla. Yani iki yüz ona da mesela yüz seksene çok rahat çıkıyor. Hani daha sonra tabii illaki bu jip yani yerden yüksek vesaire. Ama iki yüz onla giderken bile o kadar fazla bir ses arabada duydun mu deseniz ben duymadım. Hani öyle bir şey yaşamadım.
Göz olarak burada bir tane bir buçuk litre alabilecek bir gözümüz var. Yan ceplerde. Torpidomuz gayet büyük. Bakıyorum burada bir tane U S B girişimiz var. Şurada kol dayamanın orada. Burada iki tane bardaklığımız mevcut. Burada ıvır zıvır koyma yerleri. Yani genel anlamda tam bir aile otomobili. Yani başka bir şey değil. Aile otomobili tam. Hatta geçenlerde burada ışıkta durduk. Yanımda yine böyle bir Nissan Qashqai vardı. Geldi. Bakalım ötecek mi? Bakın. Kendi fren yaptı bu arada. Size göstermek için yaptım. <laughs> Ama Zeynep çok korktu. Sakin ol, ben buradayım. Neyse, bende de C dört var. Nissan Qashqai'de de beş tane çocuk var böyle genç. Neyse, ışıkta böyle ileri geri yapıyorlar. Zeynep dedim ben bunlarla bir basacağım bakalım ne olacak dedim. Ben bastım, Nissan Qashqai aldı gitti. Direkt yani bir de içinde beş kişi vardı. Biz iki kişiydik. Demek ki otomatik şanzımanın verdiği şey. Bizimkinde de yarı otomatik böyle hacı yatmaz şanzıman olduğu için geçemedik. Araç kısaca böyle. Bu video kısa olacak. Çünkü anlatabileceğim fazla bir şey yok. Bilinmiş, tutulan bir araç modeli Nissan Qashqai. Sorunsuz. Bu arabada yüz on bir bin kilometreye kadar herhangi bir sorun yaşandı mı? Yaşanmadı. Hiçbir sorun yaşanmadı yani.
Sadece önce bir çatladı. O da araba.
Ön cam, o da taş sekti. Ön camı çatladı. O kadar, başka herhangi bir mekaniksel olsun, yazılımsal olsun herhangi bir problem yok. Daha da çıkarmaz yani. Bunun şimdi belli bir süre sonra bir trigger kayışı değişir. Bir ağır bakım yapılır. Ondan sonra aynı şekilde devam. Zaten on binden on bine bakımları yapılan bir araba. Öyle, eğer bu araba yarın öbür gün satılacak olursa da bu videodan izlersiniz. Ona göre bir şey yaparsınız. Değerlendirme yaparsınız. Görüşürüz. Allah herkese daha iyisini nasip etsin. Kendinize çok iyi bakın.